Erken fark etseydik kuşların arasına bir sokardık onları. Gerçi geliyorlar ama. Tamam abim, Allah'a emanetsin Musa abi. Sağ olasın Musa abi. İyi dolapçı uçuran var mı? İyi dolapçıdan bol ne var? Şu an yok. Bir tanesi girdi kümenin arasına. Gir bakayım hop. Girdi, hatta indi bile arkadaşlar bir tanesi. <laughs> Direkt indi de bizim kuşlar da yükseldi. İndi diye biliyorum. Dur bakalım. Haydi lan gelin aşağı gelin. Herhalde indi. Yanlış görmediysem bir tanesi indi. Ali abi kesene bereket abi. Bak bir tanesi de kuşların arasında uçuyor. Dur bakalım kuşlar gelsin. Şu inene bir bakalım, burada mı? İnen burada mı? Aa burada uçtu bak. Gel bakayım. Geri uçtu hayvanlar. Ne kadar ürkek bunlar. Aa bak en sonunda bak yavru. Gel gel, sana burada kaliteli yemler var. Bir tanesi de bizim kuşların içinde uçuyor. Baksana bizim kuşlar arkadaşlar. İnan ki inmiyorlar. Bak aralarında bir tanesi uçuyor. Bak alçalıyor hatta şu. Bak hop dolanın. İşte bir sürü kuş var ya. Bizim kuşların hepsi uçuyor. İndi sayılır. Bu da inecek. Yönünü çevirmezse. Bak hop aralarında uçuyor. İnecek inecek. Bu da inecek. Gel akşam akşam. Gel bakalım ne olacak. Bu çok güzel ama ha. Kuyruğu beyaz, kendisi siyah. Bak abi bak. Bir tur daha dönerse burada. İndi herhalde bak şimdi. Bizim kuşlar inmiyor ki. Bizim kuşlar inse hayvan inecek. Yok inmemiş de. Abi bizim kuşlar harbi tuhaflar ya. Sen hayvanı gene yükselttiler.
Bak kuşu göstereyim. Kuş çok güzel bak. Aa bak şu. Bak rengi çok güzel. Budapeşte tipine benziyor ama değil. Lan martı. Martı. Tut. Tek ayağı kopuk martı. Bak yavru tipi de uçurdu bak. Tipi de uçurdu. Aa bak tip bu. Bak senin ben var ya. Bak bu inecek bak yavru tipler. Hop bu indi direkt. Merhaba kardeş. Bir tanesi yerde arkadaşlar. Merhabana merhaba kardeş. Sen biraz yem ye. Diğeri nerede? Diğeri de üstümde uçuyor da. Nerede ya? Aha indi indi. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Ha. Güzel bir tip ama. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Neyse en son tutarım tutarım dedim yerde Mehmetler beni gülme krizine soktu. Kuşu tutamadım. Bunu da belki tutamayabilirim. Ya Allah bismillah diyeceğiz. Başlayacağız. Yeme boğacağız. Yakalarsak yakalayacağız. Lan lan telefonu düşüreceğim. Da kümesin o tarafa doğru gitse daha iyi aslında. Dur. Aç aç. Aç onu yeme boğayım ben. Nerede o? Bu kadar basit. Sen naneyi yemedin mi? Ben sana dedim sen naneyi yemedin mi diye de naneyi yedi. <laughs> Hayırlı olsun. Ayağındakiler bizim işimize yarar. Kendisi de zaten biz tip beslemiyoruz. Sahiplendiririz. Hepsi bu kadar.